It's all about humanity. About human. All about.
Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Bugün bir misafirimiz var. Misafirimiz Nihat Oktan. Nihat abi bizim YouTube'dan takipçimiz. Sağ olsun Sakarya'dan çıkmış Kuşadası'na ve oradan güneye doğru inecek. Ee, geçerken de bize mesaj attı. Biz de buluştuk. Nihat abimizle oturduk, çay kahve içtik, muhabbetimizi yaptık. Hazır dedik gelmişken Suzuki V-STROM iki yüz ellinin bir kullanıcı deneyimini çekelim istedik arkadaşlar sizle beraber. Ee, tamamen spontane, kusura bakmayın iş kıyafetlerim var üzerimde. Gördüğünüz gibi Nihat abinin de yükü üstünde. Hazır böyle spontane, tamamen yoldan yeni gelmiş bir şekilde.
Yoldan yeni geldik.
Bu şekilde bir video çekmek istedik arkadaşlar. Nihat abicim önce hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle e, kısaca arkadaşlar seni bir tanısın.
Memleketimize çok memnun oldum tanıştığıma. Ben elli yaşında, otuz senedir motor kullanıcısıyım. İşte zaman zaman böyle tur, turlar yapıyoruz. Yani seviyoruz gezmeyi. Böyle özgür işte motorcu. Biliyorsun motorcular özgür olur.
Yine bir tatil zamanı çıktım diyorsun.
Evet, tatile çıktık.
Bayramı değerlendireceksin.
Evet, aynen öyle. Bayramı değerlendireceğiz. Gezeceğiz.
Ne, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun abi? Şimdi arkadaşlar bir duysunlar.
Ee, şimdi Sakarya'dan geliyoruz. Sakarya Adapazarı'ndan. Ee, şimdi Kuşadası'na, Kuşadası'ndan sahilden Alanya'ya kadar sahillerden kamp, kamplı bir şekilde yapı yapı bir şekilde gideceğiz.
Kamp yapa yapa, geze geze gideyim diyorsun.
Daha önce de yaptığımız gibi gezmiştik ama tabii gene de güzel, bu güzelliklere doyamıyoruz.
Evet.
Ege Akdeniz çok güzel, memleketimiz çok iyi.
Öncelikle hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ve birazdan da güle güle diyeceğiz sana.
<laughs> Evet.
<laughs> Yükünü bile indirmedik arkadaşlar.
Evet.
Hemen spontane bir şekilde çekelim istedik. Şimdi arkadaşlar e, Nihat abimizde Suzuki V-STROM iki yüz elli var. E, kaç modelde abi?
iki bin on yedi iki bin on sekiz trafiğe çıkıştı.
iki bin on yedi model, iki bin on sekiz trafiğe çıkışlı.
Evet.
Ben hemen teknik özelliklerinden kısaca size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, en azından bir kafamızdaki soru işaretleri gitsin. Suzuki V-STROM iki yüz elli nedir? Hemen ondan kısaca bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar iki yüz kırk sekiz C C çift silindir, paralel çift silindirli su soğutmalı soş motora sahip. Ee, yüz seksen sekiz kiloluk boş ağırlığımız var. yirmi beş beygir güç üretiyor. yirmi üç no-, yirmi üç nokta dört Newton'da tork üretiyor arkadaşlar. iki yüz ellilik bir enduro motosiklet.
Evet.
Şimdi e, motor gayet güzel, gayet sağlıklı, gayet temiz ve dayanıklı, sağlam bir motosiklet arkadaşlar. Sonuçta Japon malı bir motor. Bildiğiniz gibi Japon malı motorlar e, artık adamlar yaptı mı evladiyelik yapıyorlar.
Aynen.
Yani çok sağlam, çok dayanıklı yapıyorlar.
Bu motor da onlardan bir tanesi. Yani bu motoru aldığınızda e, yağına suyuna düzgün baktığınız sürece yıllarca e, arkanıza bakmadan güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Uzun turlar için çok güzel, çok dayanıklı bir motor.
Aynen.
Ben önce bildiklerimi anlatayım. Sonra da kullanıcı deneyimi olarak ben Nihat abime sorular soracağım. O da cevaplayacak.
Elimizden geldiğince cevap vereyim.
Aynen. Şimdi bu motorda da aynı zamanda arkadaşlar Suzuki Inazuma motoru var. Inazuma ile aynı motora sahip. Aynı motor bloğu. Su soğutmalı. Ee, ön ve arka tekerde disk fren var. Aynı zamanda ön ve arka tekerde A B S var arkadaşlar. A B S'li motosiklet. Ee, ondan sonra dijital göstergemiz var. Ee, farlarımız gayet güzel. Farlar biraz büyük ama güzel gösteriyor.
Aydınlatması çok güzel.
Evet, aydınlatması çok güzel.
Evet, aydınlatması çok iyi. Gayet başarılı.
Ee, yüz kırk yetmiş on yedi, yüz on yetmiş on yedi'de lastiklerimiz var. Ee, başka neden bahsedelim abi?
Ön arka A B S.
Ön arka A B S, onları söyledim. Şimdi peki Nihat abicim ben sana sorayım. Sen e, bu motoru sana aldırmandaki sebep neydi? Neden bu motoru aldın?
Öncelikle tabii Japon motoru olması, dayanıklılığı. Daha önce de birçok motorumuz oldu. E, Japon motoru biliyorsunuz yani hem parça konusunda sağlam hem de e, turlar için ideal. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Evet.
E, nasıl desem. Daha önce de işte Honda falan kullandık. Onda kullandık. Ondan var daha önce. E, bundaki e, konforu araştırdım ben. Konforlu bir motor oldu. Bizim bütçemize uygun olduğu için konforlu. E, gayet konforlu motor. Yolda ya, vira, tabii viraj, viraj alınması, e, amortisörü çok konforlu.
Rahat diyorsun, konforlu diyorsun, virajları güzel diyorsun.
Yani yolu hissetmiyorsunuz.
Evet.
Yakıtı ekonomik, yani parçası bol. Çok çok kolay kolay arıza yapmayan bir motor. Yani bu Suzuki'deki Suzuki motoru bilin, motoru sağlamlık da bilinir.
Tabii ki, tabii ki, evet. Servisine zamanında götürdüğün zaman, yağına suyuna baktığın zaman uzun ömürlü bir motosiklet.
Evet, evet. Ki biliyorsun sen de D L altı yüz elli kullanıyorsun. Uzun yıllar hala kullanılıyor.
Aynen, ben de aynen.
İşte arıza yapmadan kullanılıyor. Motoru çok sağlam.
Peki abi, e, motorda ya şurasını sevmedim, şurası şöyle olsun diyebileceğim bir yeri var mı? Yani böyle hoşuna gitmeyen bir noktası.
Şu diyebileceğimiz şey L E D olsa daha hoş olurdu. Yani, yani
L E D far olması diyorsun. Ama artık da biliyorsun L E D far artık biz kendimiz takabiliyoruz, değiştirebiliyoruz.
ama işte orijinal olması daha güzel, daha hoş olurdu ya.
Muhtemelen şimdi iki bin on, iki bin on yedi mi demiştin? iki bin on yedi, iki bin on sekiz.
Yok yine aynı, aynı.
Yeni çıkanlarda da aynı mı?
yirmilere de çıkan da aynı. Halojen, halojen far, maalesef halojen far.
Allah Allah. Herhalde maliyetten kaçtı ama yani bu motorda da neyinden maliyetten kaçacaklar onu da bilmiyorum.
Evet. Yani Hint, Hintli mallarda bile komple far, e, L E D farlara, L E D sinyaller.
Neyse sen artık onu herhalde bir şeyle ledle, led farla değiştirirsin.
Ben orijinalini bozmak istemiyorum. Böyle daha şey, yani bu şekilde gösteriyor. Gayet başarılı yani. O da başarılı, çok güzel yani.
Yok, farları gayet güzel. Ben farların yani çanağına falan baktım, inceledim. E, çanağı falan parlak, güzel.
Gece göstermezse geçen gecelik yaptım akşam.
Evet.
Ee, gayet çok başarılı yani gece. Şey, uzunlar biraz da çok iyi.
Şimdi bu bu motoru inceleme videomuz değil arkadaşlar. Bu tamamen kullanıcı deneyimi videomuz ama ben aynı zamanda da e, neyi var neyi yok da burada göstermek istiyorum. Yani inceden bir inceleme videosu da olsun.
Evet.
Şimdi sol gidondan da bahsedeyim arkadaşlar. Sol gidonumuzda neler var?
Ee, bir kere uzunlarımız, kısalarımız, normal standart düğmemiz burada. Sol sinyal, sol sağ sinyal olması gereken yerde kornamız var arkadaşlar. Dörtlü düğmemiz var ve e, işaret parmağımızda da selektör düğmesi var. E, sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta da marş düğmesi ve şalterimiz var sevgili dostlar.
Bunda marşları şeydir. Otomatik basıyorsun bırakıyor kendi alıyor. Çalışınca kadar kendisi alır. Bu şeyler otomatik çalıştığını durur.
Basıp bırakıyorsun, otomatik diyorsun.
Öyle bir özelliği var bunlarda.
Hmm, evet. Güzel, onu beğendim. Yani basıp bırakıyorsun, çalışana kadar kendisi otomatik basıyor.
Yani çalışınca kadar basmıyorsun. Basıyorsun bırakıyorsun kendi alınca motor çalışınca kendini bırakıyor.
Çok güzel, harika abi. Yani boyası falan çok güzel. Yani rengi çok hoşuma gitti. Yani kalite zaten, evet, yani kalite zaten belli ediyor kendini.
Çok az bulunan bir renk.
Yani plastik kalitesi olsun, e, malzeme kalitesi olsun.
Çoğu arkadaşlar sarı diyor ama yani kırmızı da daha hoş.
Evet, sarı da güzel, kırmızı da güzel.
Evet.
Yani hepsinin yani kendine has bir güzelliği var ama ben mesela kırmızıyı beğeniyorum. Biliyorsun benimki de kırmızı.
Evet.
Şimdi şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Göstergemizde neler var? Göstergemizde e, dijital bir e, ekranımız var. Yaklaşık beş beş buçuk inç büyüklüğünde bir ekranımız var. E, on iki bin devir gösteriyor. on bin, on bir bin devirde kesiciye giriyor arkadaşlar. Dijital gösterge var. Normal trip bir, trip iki ve normal kilometreyi gösteren bir e, ekranımız var. Benzin göstergesi aynı şekilde dijital, saatimiz var ve en önemlisi vites göstergesi var arkadaşlar. Ve A B S ışığımız var. Yani diğer normal şeylerde e, uyarı ışıklarımızda yağ, işte yağ lambası, ondan sonra beyin lambası, uyarı e, ve boşta işareti, hepsi bunlar da yine standart olarak mevcut. Ve üzerine şöyle küçük bir şapka gibi bir şey yapmışlar. Muhtemelen e, ışıktan, ışıktan korumak amacıyla öyle bir şey yapmışlar.
Gayet başarılı şey, güneşte gösteriyor. Gayet başarılı.
Aynalar da gayet güzel görünüyor.
Başarılı. Arkaya gösteriyor.
Arkayı falan rahat gösteriyor mu abi?
Evet. Evet, evet gösteriyor. Gayet başarılı.
Arkada güzel. Sen buna e, tahmin ediyorum bunu sen kendi mi taktın şeyi, tur camını?
Üzerine vardı bu şekilde ama çok başarılı tur camı. Yani şey rüzgar almıyorsun, çok iyi.
Aynen. Yani tur camı çok güzel arkadaşlar. Tur camı gayet güzel.
Belli zaten ön.
Y P kompozitini zannedersem.
Evet.
Burada aynı zamanda on iki volt çıkışımız da var.
Evet, otuz altı watt.
Çakmaklık çıkışı da var. O da ekstradan bir güzellik.
Orijinal üzerine geliyor.
Ee, koruma demirlerimiz var. Bunlar hepsi üzerinde mi geldi abi?
Yok, orijinalinde yok bunlar. Bunlar sonradan takılıyor.
Ha, hayır hayır. Sen bu şekilde mi aldın?
Ha, ben aldığımda öyleydi.
Şimdi sen bunu kaç kilometrede almıştın?
Ben işte on iki bin küsürdü. on iki bin üç yüz yetmiş, evet.
on iki bin kilometrede falan aldın. Şu an on üç bin küsürde mi? Öyle bir şey.
Evet, şu an yolculuk yaptık. on üç bin oldu.
Evet. Daha da yo koltuk filesi aldın.
Ekstra olarak ben sadece koltuk. Evet, çünkü o da bu çanta falan bağladığım için koltuğa zarar gelmesin diye.
Abi maşallah kamyon gibi sarmışsın ya.
Ya şimdi oturucuların olmaz olmaz. Yani bu, bu işi çantalarla çözemedik.
Evet.
Ya böyle bir pazardan çanta aldık.
Yan çanta takmayı düşünüyor musun?
elli T L'ye. Yan çantaları çok pahalı. Takmayı düşünüyoruz da on beş bin lira falan takımı.
Yapma ya.
Evet, orijinal.
Yani ikinci el falan bulamıyor musun böyle şeylerde?
O ikinci el yedi bin lira.
yedi bin lira.
Yani <laughs> e zaten bu kendisi şey yan çantası var ama benim elimde var yan çantaları var.
O da olur inşallah diyelim ya.
Fakat E, buna uymaz. K iki, Kappa'nın K yirmi ikileri var ama buna uymaz.
Evet. Şimdi bunda standart e, zannedersem e, çanta yeri var galiba orijinal.
Buna e, var var. Standart işte var ama onların da dediğim gibi çok pahalı.
Biraz tuzlu diyorsun.
Üzerinde Atlantik'in çantası var elli litre.
Ama bu sene maalesef biliyorsun her şey pahalı. Yani motorlar da pahalı.
Maalesef aynen öyle. Evet.
Hani en azından biz artık dua ediyoruz, motorumuz var.
Evet.
Motoru olmayan arkadaşlar da buradan Allah kolaylık versin diyoruz. Yani bu fiyatlarda, bu piyasada nasıl motor alacaklar? Vallahi bilmiyorum abi.
Aynen.
İnan çok üzülüyorum. Yani olanlar da elindeki motorun kıymetini bilsin arkadaşlar. Motorlarınıza çok iyi bakın. Bakımlarınızı zamanında yapın ki hani eskimesin motorlarımız. Çünkü e, her geçen gün motosiklet, motosiklet almak zorlaşıyor. Yani piyasa malum. Yani her listede fiyatlar aşırı derecede üç bin beş bin lira zam geliyor arkadaşlar.
Düşmüyor, yükseliyor devamlı. Aldığın kâr. Yanında kâr kalıyor. Evet.
Ee, Nihat abi, e, yolculuğun nasıl geçiyor bununla? Keyifli geçiyor mu? Yani yolda böyle seni üzen bir şey oluyor mu motorda?
Valla çok keyifli oldu işte. Sakarya'dan çıktık buraya. Akşam yok akşam e, Gediz'de e, Gemok'ta kaldım. Oradaki arkadaşlara da çok teşekkür ederim.
Hı hı.
İlgilendiler. Daha önce de gelmiştim oraya. Daha önceki turlarımda da. Orada Erhan Bey vardı. Biraz sonra çok teşekkür ederim. Yani bildiğim için ben ismini Erhan Bey diyorum. Diğer arkadaşlara da teşekkür ederim. İlgilendiler. Orada kaldım. Onların bir orada derneği var.
Evet.
Gemok diye. Orada kaldık. Burada onlara da teşekkür ediyorum. Senin vasıtanla.
Biz de teşekkür ediyoruz buradan. Hepsine selam olsun. İzleyen varsa, izliyorlarsa hepsine selam söyleyelim. Ee, bu motorla e, ilk defa mı uzun yola çıkıyorsun?
İlk defa evet. Bu sene yaz başında aldım ben bunu zaten. İlk defa ilk defa.
Yaz başında aldın. Ama şehir içinde falan kullanıyorsun da yol olarak ilk defa kullanmıyorsun.
Yok şey içinde kullanmıyorum ya. Şimdi iş hayatı yoğun olduğu için bizde. O yüzden şey işi kullanmadım. Direkt buraya çıktım. Yani yola tura çıktım uzun yol olarak. Gayet dedim ki çok konforlu, başarılı bir motor.
Şimdi e, sende o var mıdır bilmiyorum ama ben böyle motorla e, yola çıktığımda, uzun yola çıktığımda böyle kendi kendime yolda konuşurum. Böyle keyif alırım. Aa şu şöyle ne güzelmiş, bu böyle ne güzelmiş falan.
Ben yalnız çıkmıyorum zaten yola ki. Ben kendimle ben çıkıyorum.
Kendinle sen çıkıyorsun ve motorunla çıkıyorsun abi.
Evet, yalnız çıkmıyorum. Evet, evet. Onunla da konuşurum.
Motorunla beraber çıkıyorsun. Evet.
Ara sıra konuşmak lazım.
Peki e, yolda gelirken e, neler konuştunuz? Yani
Aramızda.
neler ya şöyle işte ya ne güzelsin, viraja ne güzel giriyorsun veya işte frenlerin ne güzel.
Aramızda. <laughs> Evet, evet. Bir de frenleri çok başarılı gerçekten.
Frenler başarılı. Ön arka A B S var.
Çok başarılı. Evet, başarılı ve viraj alımı da çok başarılı.
Frenler gayet başarılı abi. Şimdi ben arkadaşlar kullandım motoru daha önce, yani bu motoru değil de V-Strom iki yüz elli kullandım. Ben e, her şeyini biliyorum ama ben Nihat, şimdi kullanıcı deneyimi olduğu için ben Nihat abiden öğrenmek istiyorum bazı şeyleri. Abi benim bu motorda
Biraz da o şeyden inerken mesela şey tarafından şimdi gelemiyorum. Çok virajlı bir yol var böyle rampalı.
sak, şey mi, Soğanlı geçidi mi?
Yok yok. Sizin buraya gelirken şimdi hatırlamıyorum şimdi de.
Ne taraftan gelirken abi ben hatırlatayım.
Gediz'den sonra geliyorsun yani.
Ha, Kula rampaları.
Böyle aşağıda döne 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 iniyorsun yani orada mesela hiç gaz kesmeden indim yani.
Kula rampaları.
Yatay.
Şeyden değil mi? E, Kula'dan geldin sen.
Kula'dan.
Tamam, Kula rampalarından bahsediyorsun.
Hı hı, Kula'dan. Kula üzerinden. He.
Evet, Kula rampaları.
Rampa aşağı inerken çok yani böyle biraz biliyorsun zikzaklıdır.
Aynen aynen. O iki üç şerit böyle e, sürekli viraj var o yollarda.
He, o hiç zorlamadan indim hiç virajlara gaz kesmeden indim.
Keyifli bir şekilde geldim diyorsun.
Evet aynen böyle zikzak attılar.
Evet. Şimdi ben söyleyeyim abi. Ben e, kendi düşüncemi söyleyeyim. Benim bu motorda e, bir tek alışamadığım ne var biliyor musun abi? Şu gidona ben alışamadım.
Gidon yükseltme var zaten bunda.
Yok, gidon yükseltmeden değil de yani gidon böyle biraz sanki e, biraz dar açı gibi duruyor. Bak şöyle göstereyim arkadaşlar ben.
Çok da geniş olması da ama şey şey, şey yapmaz mı?
Şöyle bak, ben oturayım abi.
Geni-, genişlikten değil de e, şimdi
Çok çok geniş olması da yani çapır gibi olur çok da geniş olması. Böyle olması da daha güzel.
yok, genişlik olayı değil abi. Yani şu böyle e, bisiklet gidonu gibi duruyor. Bak. Bilmiyorum dikkatini çekti mi? Şu kıvrımlar çok fazla. Yani bunu biraz daha değişik, farklı bir şey yapabilir miydi? Ya da bunları uzatıp
Bu zaten normalde bu gidon uzatmıyor. Daha aşağıda bu zaten.
e, normalde daha aşağıda.
Evet.
Yani böyle bir e, şu tutuşu bana biraz tuhaf geliyor.
Ben
Hani biraz böyle dar gibi geliyor. Hani böyle daha şöyle olsaydı, bir de gidon biraz daha böyle estetik olsaydı ben, tabii yani benim bir tek abi şu kafamı kurcalıyor bu motorda.
acaba bir tık daha kaldırma yani. Tabi tercih meselesi.
Ama tabii ki bizim burada bir şey dememiz önemli değil. Japonlar bunu yapmış, düşünmüş, hani her açısını hesaplamış mutlaka ki e, ona göre yapmışlardır.
Evet.
Şimdi ben bir motorun da sesini de bir dinleteyim arkadaşlara.
Tabii. Buyurun.
Şimdi arkadaşlar motorun, evet, şimdi deniyoruz bakalım.
Basıyorsunuz, marşa bırakıyorsunuz. Evet.
Evet.
Bas bas.
Evet, bastık bıraktık ve çok güzel, çok tatlı, harika, hoş bir sesi var.
Biraz bas, egzoz sesi dinlersin.
Şu an zaten ses mikrofona gidiyordur abi.
Bak sesi var.
Çok harika, çok tatlı, çok güven veren bir ses var.
Aynı.
Yani e, ben o bunun sesine hastayım zaten. Inazuma'da da aynı, bunda da aynı. Yani bunun sesine hastayım.
Aynı motor zaten, evet.
Lastiklerden memnun musun?
Gayet dedim işte başarılı yani, çok da şey yani bu, bunun İ R C'nin lastikleri ama buna özel üretilmiş deniliyor. Öyle deniliyor.
Suzuki'ye özel üretilmiş I R C lastikler var üzerinde.
Özel üretilmiş. Başarılı buluyorum. Çok da evet.
Zaten <laughs> yatırdığın yerler belli oluyor. Ben buradan görüyorum arkadaşlar. Gayet e, başarılı bir kullanım olmuş. Onlara bakayım. Evet, önlerde de aynı. Yattığı yerler belli oluyor.
Ya kilometresine göre lastikte bakma hala şey yapmıyor, yıpranmamış, görüyorsun sen de şeylerini.
Evet.
Gayet yani üç dört yıllık lastik ama gerçekten hala dinç. Baksana.
Güzel, sağlıklı duruyor lastikler abi. Zaten şeyi, evet, sağlıklı duruyor.
Evet, lastiği görüyorsun yani. Yoksa normal İ R C olduğu zaman diye o kayıyor biliyorsun onlar.
Peki e, Suzuki V-Strom iki yüz elli almak isteyen arkadaşlar olursa ne önerebilirsin? Ne dersin? Alın mı, almayın mı veya neye dikkat etsinler?
Şimdi neye dikkat edin derken e, tabii tercih meselesi.
Yani ikinci el, ikinci el alırlarsa neye dikkat etsinler?
O kadar tecrübem yok.
Kilometre, o kadar tecrüben yok diyorsun.
Kilometre kilometre tecrübem yok. Şudur diyebileceğim şey yok yani. Şimdi Inazuma evet, buyur.
O zaman ben söyleyeyim. Arkadaşlar kilometre çok önemli değil. Ben her zaman söylüyorum, kilometreye çok fazla takılmayın. kırk bin de olabilir, elli bin de olabilir. Önemli olan motorun sağlıklı olması. Önemli olan e, bakan kişinin motora temiz bakması.
Evet.
Motora temiz bakıldıysa, yağı tuzu zamanında değiştiyse, motorun çalışması sağlıklıysa, motorda e, ustaya götürdüğünüzde usta herhangi bir sorun, sıkıntı, problem bulamıyorsa e, motoru alabilirsiniz.
Evet.
Ondan yana sıkıntı olmaz. Çünkü Japon motorlarda pek kilometre bence önemli değil.
Evet.
Bence diyorum. Sizce bazı takıntılı arkadaşlar var. otuz bine geçen motorlara binmeyen insanlar var.
Inazuma motor için otuz binden sonra açılıyor diye deniliyor.
Tabii ki aynen, ben de aynı şeyi söylüyorum.
Öyle duydum. Yani yanlış olmasa otuz binden sonra kendine geliniyor diyor.
Yani e, zaten hatta elli binden yani.
O civarlar deniliyor yani.
Yani bizim büyük motorlarda mesela işte B M W G S bin iki yüz veya Suzuki V-Strom veya Africa Twin.
Bu motorlarda arkadaşlar hani bir normal bir beş bin, on bin kilometre rodaj var. Bir de motorun normal kendine gelme rodajı var. O da aşağı yukarı elli bin kilometreyi buluyor. O yüzden e, kesinlikle rahat olun. Evet abi sen e, şey, ekstralardan bahsediyorduk. Sen bu motora ekstra olarak ne taktın? Aldın, aldıktan sonra.
Ben almadım, aldığımda vardı ama işte dediğim gibi işte tur camı, koruma demiri, işte çanta, arka çanta, antrenör makinesi.
Tur camı üstünde geldi. Arka çanta üstünde geldi. Koruma demirleri üstünde geldi.
Evet. Şimdi var. Aldım şartı.
Sen ekstradan bir şey taktın mı?
Normalde ben ekstra sadece bir de bu işte benim şey kamp çantam.
Ekstradan koltuk kılıfı aldın.
Her şeyimi buna sığdırdım.
Kamp çantanı aldın.
Pazardan elli liraya abi <laughs> kamyon
Maşallah var. Zaten nasıl bağlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane halat var.
şimdi yoksa sallanırsa dengeyi bozuyor.
Tabii doğru söylüyorsun.
O yüzden böyle yapmak zorundayım.
Aynen. E, motora tabii yük bağlamak da çok önemli arkadaşlar.
Tabii.
E, motorda yükü dengeli bağlamanız lazım. Yolda sizi şaşırtmamalı.
Aynen. Hatta bunu ben bir büyük modelini aldım çantanın. E, büyük geldi. Yani şey yaptı yani. E, dengeyi bozdu. O yüzden ben bir küçüğünü aldım. Çünkü o doksan litreydi, bu seksen litre.
Evet.
Kamp çadırımı, matımı, e, işte sandalyemi, kamp sandalyemi falan hepsini koydum. Yani gayet hepsini aldı, eşyalarım falan. seksen litre. Pazar çantası elli liraya iş çözdük.
Maşallah. Maşallah.
Yani yedi bin lira çantaya vermektense <laughs> böyle öyle çözdük işte.
<laughs> Aynen, çok iyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın abi. Nihat abicim ben çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldin.
Ben teşekkür ederim.
Ee, video çekmemiz için yardımcı oldun. Çekeriz dedin. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Ne demek.
Buraya kadar da geldi. Bizi görmek istedi. Ben çok teşekkür ediyorum abi. Ee, sana bundan sonraki yolculuklarında hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız.
Amin cümlemize.
Sen de buradan söylemek istediğin bir şey varsa arkadaşlara. Selam göndermek istediğin yer varsa.
Herkesin bayramı kutluyorum burada. Kurban Bayramı'nı.
Aynen, Kurban Bayramı'na giriyoruz arkadaşlar. Kurban Bayramı yarın. Ee, bugün motorcu arkadaşlara tekeriniz düz bassın.
Motorcu arkadaşlara buradan selam olsun. Özellikle V-Stromcu arkadaşlara selam olsun.
Özellikle <laughs> özellikle V-Stromcu arkadaşlara ve tüm motorcu dostlarımıza selam olsun.
<laughs> Evet.
Ee, bayram trafiği var. Lütfen dikkat edin.
Evet, dikkat edelim.
Ee, bayram trafiğinden hariç daha sonra da izleyen olursa bu videoyu arkadaşlar, e, her halinde, her zaman, her dakika e, ekipmanınızı eksik o eksik etmeyin. Kaskınızı, montunuzu, ceketinizi, full kıyafet giyinin e, ve yolculuklarda lütfen dikkat edin. E, Allah kazasız belasız yolculuklar versin diyorum.
Cümlemize.
Abicim sana tekrardan hayırlı yolculuklar.
Görüşmek üzere başka videoda. Videoların devamını bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Nihat abi de <laughs> teşekkür ederim abi.
Sıkı takipçiniz bu arada. Evet.
Teşekkür ederim. Ee, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Turgut'tan selamlar.
Eyvallah.